Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben Fatih.
Ben Burak.
Ben Onur.
Bu arada ben avcı Burak değil mi? <laughs> Yeni avcımız.
Bu sizlerle çok şaka bir o kadar bu o kadar da eğlenceli bir video daha karşınızdayız.
Karşınızdayım.
Evet, bilin bakalım, bak neredeyiz şu an, tahmin et, bak tahmin et, tahmin et mi?
Artık bizim evimiz oldu bura.
Ormandayız, orman. Evet arkadaşlar, günlerden yine 3 tane andaval ormana geldik. Peki. Biz buraya niye geldik? Arkadaşlar uzun zamandır kendisini çok özlediğimiz, hasret duyduğumuz, onsuz yapamadığımız biri vardı. Biliyorsunuz kanalımda uzun zamandır takip ediyorsunuz eğer. Neredeyse Siren Head ile ilgili bayağıdır bir video gelmiyor arkadaşlar. Ve ben onu çok özledim. <laughs> Ah, arkadaşlar onu o kadar çok özledim ki onsuz yapamadığımı fark ettim.
Kenetlenmişsin kalbime.
Bugün sizlerle beraber şu anda Siren Ormanı'na geldik ve Siren Ormanı'nda arkadaşlar Siren Head'in ruhunu çağıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. O zaman da buna gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Siren Ormanı'ndayız ve Siren Head'in ruhunu çağırmamız için gerekli bir yer var arkadaşlar.
Aynen. Bu ağaçların canına kim kıydı?
Komboçya'da. Evet, kim kaydı?
Kim yaptı lan bunu?
Göster tepkini, göster.
Burası eskiden yoldu. Yol değildi.
Buralar eskiden dutluktu.
Dutluktu.
Şimdi ağaçlar kesilmiş, dutluk olmamış.
Artık yol. Siren'i öldürmek için bunu götüreceğiz. İnşallah yakalamazlar biz. Hadi gidelim.
Şimdi arkadaşlar Siren Head'in, bakın Siren Head'in ruhunu çağırmamız için arkadaşlar onun özel bir yeri var. Kutsal Taş denilen bir yeri. Burası arkadaşlar benim araştırdığım bilgilere göre burası yüzyıllardır var olan bir yer ve Siren Head arkadaşlar milattan önceki yıllarda buralarda bir yaşam sürmüş.
Fatih bir şey fark ettin mi kanka yürürken?
Yo.
Baksana oğlum yerlere.
Lan şuna kocaman lan.
Oğlum.
Benim
Bak ayağını
Ayak izleri
ayağımın iki katı.
görüyor musun? Bak benim ayağım 43 numara, bir de şuna bak.
falan filan var.
Görüyor musun? Bu kadar.
Bakayım abi.
Bak benim ayağım 35 numara, iki katı 70.
Sen matematikte çığır açmışsın.
Kanka işte.
Tabii arkadaşlar.
Sen olmuşsun artık.
Oldum lan.
Sen olmuşsun.
Olurum lan benden.
Demek ki buradan az önce geçmiş.
Valla az önce geçtiğini zannetmiyorum çünkü bir dakika. İz bayağıdır bir var gibi görünüyor. Çünkü arkadaşlar burası Siren'in ormanı. Milattan önceki yıllarda Siren buralarda bir yerlerde yaşam sürmüş.
Kanka bu yolu siren kafa mı açtı?
Fatih nereden gideceğiz?
Aa hakikaten lan.
Buradan mı gideceğiz, buradan mı?
Aa buradan bir yol açmışlar.
Hadi bakalım oyları sunuyorum.
Düz gidelim ya. Düz.
Buradan mı gidelim, buradan mı gidelim?
Düz, düz, düz.
Bu yol daha güzel görünüyor. Siren için beni böyle görmesin lan. Diyecek sen benim ağaçlarımı niye çalıyorsun?
Niye oğlum böyle görsen ne olacak? Vallahi bilmiyorum, sıkıntı çıkabilir ya.
Ne yapacağım moruk ya?
Bir şey olmaz lan, boş ver.
Tamam gelin.
Beyler ne buldun? Şuna bakın.
Ne buldun lan?
Oğlum bir delik.
Ah, ah.
Böyle.
Ayıp oluyor hocam. Arkadaşlar şu anda yer bilimcisi Onur Umur'un bulduğu deliğe doğru gidiyoruz.
Logar kapağıymış lan.
Aa. Arkadaşlar bu sade bir logar kapağı değil. Bu logar kapağı burada Siren Head'lerin milattan önce bilmem kaç yüzyılında içlerine girip altındaki yeraltı şehrinin içlerinden dolaşıp gizli yerlere gitmesine yarıyordu. Ve sen de onun üstüne tepiniyorsun.
Aaaa!
Aferin Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir ilerliyoruz, bayağı bir yürüdük.
Fatih lan.
Ana! Oğlum mont var lan.
Oha, o mont değil nesi lan? Şuna bakar mısınız?
Oğlum yemek kapları falan var.
Bir dakika abi. Bakıyorum şu anda. Bir
Oğlum bir öldürdüğü insanın montu olabilir ha.
aşağı yukarı bir 5 yıllık var bu mont.
Çok eski bir mont.
Doğaya karışmak üzereymiş, kalmış.
Evet arkadaşlar, tam topraklar üstlerini kaplayacakmış son anda zaten.
Kanka o var ya. Fosilleşmiş, o var ya, öldürdüğü insanın montu.
Olabilir abi. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten 3-4 ay önce Siren Head'le bayağı bir başımız beladaydı. Yani o zamanlar vardı Siren Head. Şimdi bir anda ortadan kayboldu ve ben onu çok özledim.
Aynen.
Ve ben onu çok özledim arkadaşlar. İnşallah bugün onun ruhunu çağıracağız ve geri döndüreceğiz onu. Döndüreceğiz değil mi onu mu?
Evet döndüreceğiz ama ben bir yol daha buldum.
Evet evet.
Ne buldun?
Arkadaşlar orman bir sürü yol açılıyor. Bakın şurada bir tane daha yol var.
Oradan gidelim. Orası bayağı bir kötü. Bu taraftan geçeceğiz.
Bak orada tuzak kurmuş sanki.
Orada insanlar var.
Değil mi?
Evet, bu taraftan. Hadi gidelim.
Arkadaşlar bakın. Onunla öldüreceğiz siren kafayı.
Bunu da arkadaşlar bu arada Burak buldu. Yer bilimcimiz.
O var ya ne öyle ya. Beyzbol sopasından daha güzel.
Böyle bayağı güzel ya. Bununla tepe gözle savaşabilirdik.
Kanka bir şey yaparsa o kozaklardan al, onlardan da at. Mermi.
Aa, bomba.
Görüyor musun?
Arkadaşlar şimdi yol yürürken yer bilimcimiz Burak Memiş adeta bir kaplumbağa buldu.
Arkadaşlar kaplumbağa yere düşmüştü, onu kaldırdım buraya çıkardım.
Arkadaşlar ne kadar sevap işleyen bir insan.
Aynen. Ne olmuş biliyor musun kanka?
Bak kaplumbağaya bak.
Fatih sen kamerayla ilgileniyordun ya kanka.
Heh, ne olmuş?
Ters düşmüş, düzelmiyordu ha. Hani şöyle düşsene.
Kardeşim sen sevap point.
Adamım ben. Hadi bırakalım bunu gitsin.
Aferin. Bravo abi. Arkadaşlar işte yer bilimimiz Burak Memiş yine çalışıyor her zamanki olduğu gibi.
Hayvanları seviyorum arkadaşlar, siz de sevin. Ben olmasam belki de ölecekti öyle kalıp, değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar şimdi bayağı bir yürüdük ve sanırım kutsal taşa geldik arkadaşlar şu an.
Lan oğlum bu ne?
Evet Burak çıktı. Burak, sence bu taş kaç senelik, bir hemen bir bakabilir misin?
Kaldıracağız bunu. Gelin gelin. Kanka bu çok eski.
Şu an arkadaşlar taşın üzerindeki bir de logar kapağı var. Burası arkadaşlar yine o gizli geçitlerden biri. Burak açmaya çalışıyor da açamıyor. Evet arkadaşlar şimdi o size bahsetmiş olduğum kutsal taşın üzerine adeta gelmiş bulunmaktayız. Evet şimdi burada ritüellerimizi gerçekleştireceğiz ve Siren Head'imizi adeta çağıracağız arkadaşlar.
Adeta.
O zaman şimdi çağırma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar şimdi yer bilincimiz Burak Memiş ile birlikte Siren Head çağırma ritüelimizde adeta başlıyoruz.
Şimdi nasıl yapacağız kanka?
Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere elimde bir adet sprey boya var. Sprey boya. Duvar boyamada.
Sprey kırmızı.
Sağ olsun yer bilimimizi Burak Memiş beni trollemek amacıyla birazcık sprey boyayı ezdi. Allah'tan patlamadı, yoksa <laughs> çağıramayacaktık, yazık olacak. Şimdi arkadaşlar burası arkadaşlar bildiğiniz üzere Siren Head'in kutsal taşı olarak geçiyor. Burada bütün ruh çağırma işlemleri burada yapılıyor. Buralar çok tehlikeli. Şimdi buraya hemen Siren Head'in görselini çizmeye başlayacağız. Tam şuraya abi, şuraya yapalım. Şimdi
İzliyoruz arkadaşlar.
Şu kafası abi, tamam mı? Bak şöyle bir gelsin. Bak şu kafası, tamam mı?
Ha tamam oldu lan.
Şu da diğer kafası. Heh. Bak oldu, bak kafası oldu.
10 numara oldu ha.
Vallahi çok güzel oldu ama ben görsel sanatları okuyacaktım. Son anda okuyamamışım.
Oğlum ben var ya çöp adam çizecek sandım.
Şimdi şuradan gel abi. Heh, bak bu gövdesi, tamam mı? Tamam.
Ne?
Şuradan ellerini yapalım.
Sprey bitti.
Heh, şuradan da ayaklarını yaptık mı tamamdır.
Bence oldu.
Değil mi? Oldu.
Aynen.
Yani sizce oldu mu efendim?
Şunları kaldıralım.
Yani sence bu Siren Head 10'dan kaç puan?
Kanka ben 10 üzerinden 8 veriyorum valla, bence 8 iyi. Değil mi?
Eyvallah, eyvallah.
Ben ilk başta valla çöp adam çizecek sandım arkadaşlar ama harbiden çizdi.
Evet arkadaşlar, şimdi Siren Head ruhunu çağırma işlemimizin ilk adımını yapmış bulunmaktayız. Güzelce Siren'imizi çizdik. Şimdi arkadaşlar en büyük ikinci sıkıntıya geldik arkadaşlar. Şimdi bunun üzerine bir adet ateş yakmamız lazım.
Eyvah.
Ve arkadaşlar bizim şöyle bir tane, bunu dipten bastırdım bak.
Oha.
Şöyle bir arkadaşlar, şöyle bir yazımız var. Bunu da arkadaşlar o alevin üzerinde yakacağız. Ve ardından arkadaşlar gene sihirli sözcüklerimizi söyleyeceğiz. Yine elle tutaraktan böyle şey yapacağız.
Hadi yapalım kanka.
Burada komik ne var lan? Ne var oğlum burada komik? Ciddi bir iş yapıyoruz oğlum burada.
<laughs>
Ne var komik? Yer bilimcisi olacaksın.
Harbiden lan.
2 sene Kombaço'da eğitim almışsın.
Yeter ya. Hadi başlayalım. <laughs>
Bakıyorsun öyle yine mağrur. Evet arkadaşlar, şimdi ateş yakma işlemimize başlıyoruz. Şimdi Siren resmimiz burada. Mükemmel Siren, mükemmel eserim. Bu valla eğer beğenenler olursa bunu satabilirim yani. Komik mi lan? Git lan, git, ben tek çağıracağım. Git, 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 ben tek çağıracağım.
Adam haklı. Lütfen lütfen. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu bir gülme tuttu, anlamadım.
Hadi izle.
Lan git.
<laughs> Ben de yakacağım.
Komik mi oğlum? Komik bir şey mi yapıyorsunuz burada?
Bunu mu yakacağız kanka?
Biz burada Siren çağırıyoruz ya.
Kanka bunu mu yakacağız?
Bunu yakacağız.
Oğlum güzelmiş, güllü ha.
Şimdi arkadaşlar yakmamız tabi bazı equipment'lara, yani neylere? Equipment'lara ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunlar da yanacak şeyler yani. Ne bunlar? Gazete.
Gazete.
Şöyle koy abi. Bu da aynı mangal yapar gibi. Sen mangalda ne yapıyorsun? Gidip güllü bir tane simit yakmıyorsun değil mi?
Tabii kanka.
Kömür de yakamayız. Ayrıca yakmamız için güllü simite ihtiyacım var. Yoksa olmuyor. Güllü simit yapmazsanız olmuyor bu işler. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde gazetelerimizi koyduk. Şöyle yakıtımızı da koyuyoruz abi.
Lan ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş oluyor. Kanka yanması lazım, yoksa olmaz.
Lan.
Buranın alev alev yanması lazım. Heh, tamamdır. Şöyle arkadaşlar bu arada tiner değil, bu tutuşturucu.
Aa.
Mangallarda falan mutlaka kullanırken, yakarken kullan.
Sabuna benziyor lan değil mi dökerken?
Sabun değil, sabun değil. Bir de yer bilimcisi olacaksın ya.
Doğru.
Ve şimdi arkadaşlar çakmağımız burada.
Kanka bir anda mı yanacak şimdi?
Şimdi yanacak bir anda. Tamam. O zaman hazırsınız. Şimdi alta yakmaya başlıyorum.
Lan elini yakma kanka. Lan çakmak yanmıyor. Lan oğlum boşa mı gitti lan?
Abi bana oradan bir çakma versenize ya. Evet arkadaşlar, daha deminki çakmağımız yanmıyordu. O yüzden sağ olsun Onur arkadaşımız bize bir çakmak verdi. Tamam bakayım be. O bu güzel yanıyor, en azından yanıyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ya git şuradan ya, vallahi git ya. Sen Siren'i çağırmaya hak etmiyorsun.
Kanka.
Sen burada ciddi bir işlem yapıyoruz.
Defol git.
Arkadaşlar bir yulayalım buraya. Yuu. Yuu. Evet artık şu yakma işlemine başlayalım.
Gel.
Bak ellerim ayağım titriyor, bak bak vallahi bak bak görüyor musun bak.
Yanıyor.
Evet, şuradan bir de şuradan bir ateş vereyim.
Kanka yanmıyor bu.
Kanka yanıyor yanıyor işte, ne kadar yanmasını bekliyorsun. Tamam, şu an arkadaşlar birazcık ateşin tutuşması gerekiyor. Şöyle abi yavaştan yanmaya başlasın.
Arkadaşlar bakın ateş yanıyor.
Abi şey falan getirseydik ya, köfte falan getirseydik. Urfa 5 lira. Urfa 5 lira.
Urfalıyım.
Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş ateşimiz yanmaya başladı.
Oğlum ben daha iyi bir şey bekliyorum.
Birazcık daha ben şöyle ekleme yapayım gazeteden ki ateşimiz bayağı bir yansın arkadaşlar.
Oo. Kanka elini yakma.
Evet, şu an arkadaşlar bayağı bir tutuştu ateşimiz. Arkadaşlar şimdi ateşimizi çok güzel bir şekilde tutuşturduk. Şimdi elimizde görmüş olduğunuz ritüeli Burak'la beraber ateşe veriyoruz.
Oo.
Hazır mısın Burak?
Nasıl yapacağız kanka?
Kanka atıyoruz ateşin içine.
Evet.
Sonra sihirli sözcükleri söylüyoruz, tamam mı?
Tamam ben de atıyorum.
Abi koyduk, tamam, yanıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar siren kafa yanıyor şu anda.
Arkadaşlar yanıyor, çabuk çabuk tut elimi.
Hadi.
Eşşemuni ona.
Ya.
İstimona! İstini dukoteba! Eşşimoa! İnni! Sirenit! İnni muna! Tuna!
Neredesin lan?
Ne oldu?
Nerede?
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 Siren Head! Geldiysen bir ses ver be!
Neredesin lan?
Aa, olmadı. Neyi yanlış yaptık biz?
Kanka.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, olmadı, bir daha.
Bir daha hadi.
Eştemuni goda! Singi dinni humbuşino! Bu gene olmadı.
Nerede lan bu?
Biz neyi yanlış yaptık ya? Ya ben sana dedim işte güllü simit koymayalım diye ya.
Harbi mi?
Ya güllü simit koymayacaktık.
Ne yapacağız?
Sünger Bob'lu simit koymayacaktık ya. Olmadı bu ya.
Ne yapacağız kanka?
Söndürelim oğlum ateşi, ne yapacağız? Dur bir daha bir ses vereceğim. <clears throat> Arkadaşlar her videoda yaptığım şeyi yapmam lazım. Siren gelmedi, anlamadım. <clears throat> Kimse var mı? Abi yok. Aa, olmadı ya, olmadı işte ya. Bir de ben sana güldüğün için olmadı ya. Olmadı ya.
Kesin ben güldüğüm için ya.
İnanmadı. Ben gidiyorum abi, ben böyle bir şey görmedim ya.
Kanka söndürelim bunu. Söndürelim bunu.
Arkadaşlar boşu boşuna uğraştık. Görmüş olduğunuz gibi ateş söndü.
Oğlum güllü sivit kayboldu gitti.
Gülü Sivit gitti. Siren gelmedi. Ya abi niye olmadı bu ama? Böyle olması gerekiyordu bunun ya.
Harbiden biz nerede hata yaptık ya?
Lan lan oğlum bu ses mi öyle?
Lan bu sesler nerede geliyor? Aa, oğlum çok kötü sesler geliyor.
Lan lan Siren Head!
Lan Siren. Aa!
Lan orada. Lan lan kaçalım.
Kanka ne yapacağız? Kaç kaç kaç.
Kaçalım kaçalım. Geliyor. Geliyor, koş koş. Bir yere saklanmamız lazım.
Ne yapacağız lan?
Bir yere saklanmamız lazım.
Gel gel şuraya.
Geç geç geç. Saklan saklan abi, saklan. Saklan.
Kanka oradaydı değil mi? Gördün mü?
Oğlum geliyor geliyor.
Oğlum oradaydı.
Ne yapacağız lan?
Arkadaşlar.
Fatih biraz daha ileriye gidelim.
Bilmiyorum.
Hayır oğlum başka yere saklanalım burada.
Oğlum çok sinirliydi ya. Ne yapacağız?
Kanka bilmem ki ya.
Arkadaşlar biz onu çağırdık. Bizi öldürecek hali yok ki. Biz onu hayata getirdik ya. Niye böyle yapıyor? Oğlum ne yapacağız ya? Kanka ben onu çok özledim.
Oğlum biz niye çağırdık ya?
Ben onunla konuşacağım.
Hayır hayır.
Ben onunla konuşacağım.
Hayır hayır.
Gitme oğlum ya.
Hayır, ben onunla
Lan gitme.
Saçmalama.
konuşacağım.
Tamam lan git.
Ben ver siz burada kalın abi.
Yapma ya.
Ben onunla konuşacağım. Ver abi. Arkadaşlar onu biz çağırdık. Ben bunu lan Siren Head. Lan bak hele lan, buraya bak bir bak.
Ne var lan küçük insan?
Oğlum sen hayırlı lan bu artistliklere. Oğlum seni biz çağırdık lan. Adam ol oğlum.
Adam olmazsam ne olur lan? Bak beni sinir etme, seni ayağımın altında ezerim.
Bak üstüme gelme, bak üstüme gelme oğlum bak. Bak tamam ben her şeyi konuşarak halledebiliriz. Bak sakin ol.
Ben konuşmayı sevmem, öldürmeyi severim.
Oğlum ben seni çağırdım zaten. Niye beni öldürmek istiyorsun?
Sen beni çağırmadın, ben kendim geldim buraya ve şimdi seni öldüreceğim.
Arkadaşlar bu laftan anlamıyor. Üzerime geliyor.
Gel bakalım buraya küçük insan, gel Kaçma.
Yo yo yo, hayır hayır. Geliyor geliyor. Kaçın, geliyor. Geliyor Siren Head geliyor. Geliyor, Siren Head'le konuşmayı denedim.
Fatih nerede oğlum? Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Siren Head'le konuşmayı denedim. Adam hiç iyi şeyler söylemedi.
Fatih nereye gideceğiz kanka?
Öldürecek bizi. Koş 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 koş. Kaçmamız lazım. Koş.
Fatih nereye gideceğiz?
Nereden gideceğiz? Burada tamam şu.
Burası kapalı.
Gel buradan gidelim. Buradan gidelim. Git git ileri.
Oğlum.
Çok yoruldum ben. Kovalamayı bıraktı galiba. Peşimizde görünmüyor.
Kanka nerede ki o?
Oğlum ben gelemem daha fazla.
Kanka sen niye gittin ki oraya?
Kanka onunla konuşmayı denedim. Dedi.
Sen niye yaptın böyle bir şey ya?
Kanka ne yapayım, biz çağırdık. Oğlum onu biz çağırdık, bizi öldürmeye çalışıyor ya.
Ben gelemeyeceğim daha fazla.
Yaptık ona. Biz ne yaptık ki ona?
Neyse arkadaşlar, galiba kovalamayı bıraktı. Biz burada videoyu kapatalım. Buradan da çıkarız abi. Yok böyle bir şey olmaz. O sahneyi ben çıkardım. Ben çağırdım. Ondan da intikamımı almasını ben bilirim. Ha bu da benim sözüm olsun, tamam mı?
Sen bitti lan. Bu burada bitmeyecek.
Her neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün sizlerle beraber Siren'in ruhunu çağırdık. Eğer bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.